Kişilik Bozuklukları serisi üç. Çekingen Kişilik Bozukluğu. Ya zarar görürsem? Nedir çekingen kişilik bozukluğu? Erken erişkinlikte başlayan ve değişik bağlamlarda ortaya çıkan, toplum içinde çekingenlik, yetersizlik duyguları ve olumsuz değerlendirmeye aşırı duyarlılık ile giden yaygın bir örüntüdür.
Ne gibi özellikleri var? Çekingen kişilik bozukluğu olan bireyler eleştiri, reddedilme ve onaylanmamaktan o kadar çok korkarlar ki negatif geri bildirimlerden kendilerini korumak için işe girmekten ya da ilişki kurmaktan kaçınırlar. Sevildiğinden emin olmadıkça insanlarla ilişkiye girmek istemezler. Sosyal ortamlarda aptalca bir şey söylemekten, utanç verici duruma düşmekten, yüzlerinin kızarmasından ve tedirginlik emareleri göstermekten aşırı derecede korkarlar. Mahcup düşeceği ya da alay konusu olacağı korkusuyla yakın ilişkilerde tutukluk gösterirler. Diğer kimselerden daha yetersiz ve değersiz olduklarına inanır ve riske girmekten ya da yeni aktiviteler denemekten kaçınırlar. Çekingen kişilik bozukluğu olan bireyler çok stresli buldukları için kişiler arası etkileşimlerden kaçınırlar.
Bir örnek vaka inceleyelim. Zor Kişiliklerle Yaşamak kitabından uyarlanmıştır. Gençken diye anlatıyor Gamze, yirmi beş yaşında. Kız kardeşim Sevim benden çok daha az gezerdi. İki ya da üç eski arkadaşıyla buluşup dertleşirdi. Ancak geceleri düzenlenen toplantılara ender olarak katılırdı. Birlikte bir yere gidildiğinde utanır, peşimden ayrılmaz ve ancak ben arkadaşlarımla konuşmaya başladıktan sonra sohbete bir iki kelimeyle katılma cesaretini gösterirdi. Zaten çok az konuşurdu ve bu da ancak başkalarının söylediklerini onaylamak için olurdu. Okulda çalışkan bir öğrenciydi. Ancak en büyük korkusu sözlü sınavına girmekti. Bana çekingenliği nedeniyle sınavda başarılı olamayacağını söylerdi. Okulda notları daha uzun bir eğitim yapmasını sağlayacak kadar iyi olduğu halde o kısa bir muhasebe eğitiminden geçerek diplomasını almayı seçti. Aile içinde onun gibi yumuşak ve silik olan annemle ilişkileri iyiydi. Oysa otoriter olduğu ölçüde zorba, her zaman başkalarının yerine karar vermeye hazır olan babamdan çekinirdi. Kız kardeşim babamla asla çatışmaya girmedi.
Bir oğlana aşık olduğunu biliyordum. Ancak ona duygularını hiç belli etmedi. Ona patronundan zam istemesini söyleyip durdum. Ama buna cesaret edemedi. Sonuçta onun elinde bulunan imkanları kullanamadan yaşadığını düşünüyorum.
D S M beş tanı kriterleri. Önemli oranda kişiler arası etkileşimi kapsayan mesleki faaliyetlerden eleştiri ya da onaylanmama korkusuyla kaçınma, sevileceğinden emin olmadığı sürece insanlarla ilişkiye girme konusunda isteksizlik, eleştirilmeyi ya da reddedilmeyi kafaya takma. Utanacağı ya da dalga geçileceği korkusuyla samimi ilişkilerde kendini kısıtlama, yetersizlik hissettikleri için yeni kişiler arası durumları sınırlama, kendini sosyal olarak yetersiz ve aşağı konumda görme.
Yerleşik düşünceler. Toplumsal açıdan beceriksiz biriyim. İş yerinde ya da toplumsal durumlarda aranan biri değilim. İnsanlar bana yakınlaşırlarsa gerçek beni bulup çıkartacaklar ve beni dışlayacaklardır. İlgi çektiğim ortamlardan uzak durmalıyım ya da olabildiğince göze çarpmamalıyım. Her ne pahasına olursa olsun hoş olmayan durumlara düşmekten kaçınırım.